Biri kusmuş gibi kokuyor.
Anıl gelince yeni aldığım pahalı parfümleri deneme videosu çekeceğimizi düşünüyor. İkisine sevdiğim parfümleri sıktım. Birine yumurta akı, birine turşu suyu, birine beyaz sirke, birine de camsil sıktım. Biraz fazla para harcadım ama çok güzel parfümlerim oldu. Şimdi dene bakalım bunları.
Kaç tane parfüm aldın ya?
6 tane aldım. Küçük aldım.
Alt.
Küçük boy aldım.
He. Güzel. Çiçeksi. Baharda kokuyor ama bir yandan ağır bir tarafı da var. Bunu sevdim.
O en güzeli bu.
Ne zaman duruyor bunlar burada? Acı gibi değil mi biraz?
Ama şey var içinde, biber var, acı biber var.
Amber var derinlerde. Ama çok da bayılmadım yani buna.
Sevmedim bunu.
Teninde başka kokar belki.
Bak ilk kez böyle bir parfüm alıyorum.
Kaç para bu?
4800 olması lazım.
Çok kötü ya bu. <laughs> Kanalizasyon gibi kokuyor. <laughs> Ha bak bu güzel işte.
Çok güzel. Nasıl? Bu güzel. Ama diğeriyle aslında bu çok benziyor birbirine.
Bırak Allah aşkına, alakaları yok ya.
Aynı marka, ikisi de aynı marka. İkisinde de armut var.
Bunda armut da bunda şeftali de var bence altlarında.
Şeftali de var onda. Bak bir de şunda şeftali var.
Anlıyorum. Parfümden anlarım. Hmm.
Şeftaliyi aldın mı?
Şeftaliden çok böyle bir nane var gibi içinde.
Şeftali var.
Ferah. Bunu ben de sıkarım. Unisex gibi bu.
Onu sen de sık o zaman. Bence en çok bunu beğeneceksin. Çok kadınsı.
Çok ağır ama bu ya. Ağır bir davete giderken sıkılacak gibi. Çok da güzel değil ya.
Neden?
<laughs> Gerçekten kaç para bu?
Ha, en pahalısı buydu. 6000 küsürdü.
Oğlum kaç para verdin 6 tane parfüme?
Biraz fazla verdim.
20 bin lira mı verdin parfümlere?
Öyle oldu.
Ben alsam var ya kıyamet kopar ha. Çok özür diliyorum ama biri kusmuş gibi kokuyor.
Şaka yaptım sana, şaka yaptım.
Tavuk gibi kokan neydi?
<laughs> Tavuk değildi, yumurtaydı. <laughs>